Kafana takma, kafanı kullan. Değişim kafada başlar. Mirage şampuanla sadece 5 dakikada kurtul beyazlarından. Mirage şampuan sayesinde akmadan ve hiçbir yeri batırmadan pratik, kolay bir şekilde sadece 5 dakikada beyazlayan saçlarınıza veda edebilirsiniz. Mirage şampuanı saçlarınıza uyguladıktan sonra boya gibi parlamayan, sırıtmayan saçlara kavuşurken daha genç, daha dinamik bir görünüm kazanarak güne merhaba diyeceksiniz. Mirage'la yılları dilediğiniz zaman geri getirin.